Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. YouTube'daki videolarımın altına sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi sizlere şu. Merhaba abi, benim muhabbet kuşum çiftleşmesini nasıl anlarım? Arkadaşlar, daha önceki videolarımızda biz bu konuyla alakalı çok video çektik. Çünkü bu video önemli bir video. Yani bu soru çok önemli bir soru. Önemli olduğu için ben yaklaşık sekiz on video çektim bununla alakalı. Ama olsun, ee, yine soru çoğaldığı için tekrar bir e, anlatım yapalım sizlere videolu bir şekilde görsel olarak. Şimdi muhabbet kuşunuz çiftleşmesini nasıl anlarız? Muhabbet kuşumuz birbirlerinin ağızlarından ağzına yem kusarlar. Birbirlerini kaşımaya başlarlar. Ama bakın, gözlemlerken çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Yani kendilerine zarar vermeyecek, birbirlerini yolup kanatmayacak derecede. Dişi veya erkek, genellikle erkek yapar bunu. Erkek dişiye ayak atar. Üstüne binmeye çalışır. Bunlar çiftleşme belirtileri. Sonrasında çiftleşme belirtilerinden ziyade muhabbet kuşunun dişisi yuvalıkta kazıma işlemleri, ötme işlemleri, takırtı tukurtu işlemleri yaparak erkeği yuvaya çekmeye çalışır. Çünkü yuva onlar için daha güvenli bir yer anlamına geldiğinden çiftleşmeyi yuvada yapabilirler. Bazıları tünekte yapar, bazıları kafeste yapar ama bazen arkadaşlarımız şunu soruyor: ben çiftleştiklerini görmedim ama ne olduysa yumurtladılar. Arkadaşlar, çiftleşmelerini görmek veya görmemek bizler için önemli değil. Önemli olan çıkan yumurtanın altı ile sekizinci günde ışık kontrolüyle baktığımız zaman pembeleşip damarlarını görmemizdir. Bunlar bizim için önemlidir. Çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Yumurtayı çok dikkatli bakmanız gerekiyor. Yumurtaya bakarken bile fazla değil, iki üç saniye içerisinde bakıp bitirmeniz gerekiyor. Çünkü içerisindeki cenini öldürmemeniz gerekiyor. Çok fazla ışık verdiğiniz zaman içerisindeki damarlaşmış olan yavru ölebiliyor. <coughs> Burada yine muhabbet kuşlarımız e, çiftleşme belirtilerinden ziyade yem kaliteleri, kızıştırıcı yemleri, kızıştırıcı mamaları iyi olsun ki çiftleşmeleri daha kolay olsun. Daha yardımcılı, yani takviyeli gıdalarla daha hızlı bir şekilde çiftleşme yollarına götürmüş oluruz. Ee, Çiftleşme belirtileri şu anda e, görsel anlamda videoları inceleme sırasında baktığımız sistemler böyle. Ama çiftleşmediklerini farz edelim. Ayırma yöntemlerini uygulayacağız, kızıştırma metotlarını uygulayacağız. Buna göre de devam edeceğiz. Arkadaşlar teşekkür ederim. Ee, videolarıma destek amaçlı beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Eksik olan bilgiler varsa tekrar ki sonraki videolarda düzeltilerek, düzeltilerek sizin karşınıza çıkarız. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar.